Herkese merhabalar, TechCare YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar kodi iphone, iPad gibi iOS Apple ürünlerine nasıl yükleneceğini anlatacak bir rehber video hazırlamak istedim. Daha önce gelen YouTube üzerinden ve diğer sosyal medya üzerinden gelen sorular ve istekler üzerine bu videoyu sizlerle paylaşmaya karar verdim arkadaşlar. Umarım Apple kullanıcılarına çözüm olur. Evet, lafı fazla uzatmadan hemen başlayalım isterseniz. Buyurun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kodi indirmek için iki tane web sitesi lazım bize. Biri iphonecake.com, ekranda gördüğünüz gibi bu siteye girip uygulama olarak kodi indireceğiz. Diğer site ise cdimpactor.com dediğimiz bir site. Bu siteyle Windows üzerine ya da kullandığınız alet üzerine programı indirip bu program aracılığıyla kodi aletimize yükleyeceğiz. Önce uygulama olarak indirmek için search kısmına kodi yazıp enter diyoruz arkadaşlar. Oradan ilk çıkan XBMC Entertainment dediği kısma tıklıyorsunuz uygulamaya. Oradan aşağı doğru geldiğinizde şurada küçük mavili bir link var. Ona tıklıyorsunuz. Orada download yapacaksınız. Burada download file diye yeşilli bir link çıkıyor. Ona tıklayınca ilk başta reklam çıkabilir. Daha sonra tekrar tıklarsanız buradan download as a free user yeşil kısmına tekrar basıyorsunuz ve download oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi download started yazısı çıkacak ve altta download yükleme olacak. Burada 16.1'i yüklüyoruz arkadaşlar. Yani Jarvis bu olması lazım kodun fonksiyonel çalışabilmesi için. İkinci siteye gidiyoruz arkadaşlar. Cydia Impactor'u programı indireceğiz. Orada dediğim gibi eğer kullandığınız alet Mac, tablet, tam Mac ise ya da Windows ise ona göre şey yapıyorsunuz. Ben Windows kullandığım için işletim sistemim Windows olduğu için Windows'a indiriyorum onu. Böylece programı ve iOS şeyi indirmiş oluyoruz ikisini beraber. Bu biraz sürebilir. Ben uzatmaması için kısaltıyorum oradan. İkisini de indirdikten sonra Impactor'u önce açıp o Impactor'u bilgisayara kuruyoruz. Daha sonra onu Kodi'nin indirdiğimiz o uygulamasını Impactor aracılığıyla yükleyeceğiz arkadaşlar. Telefonumuza ya da tabletimize ya da Apple TV'mize yükleyeceğiz arkadaşlar. Onun için ilk çıkacak şey görüntüde Cydia Impactor programının görüntüsü bu olacak arkadaşlar. Onu Kodi onun üstüne getirip yüklediği zaman sizden bir şey isteyecek, bir ID isteyecek. Ondan sonra Apple ürününüzde bu şekilde Kodi çıkmış olacak arkadaşlar. Burada önemli bir noktayı belirtmek lazım arkadaşlar. Kodi aletinize yükleyince Cydia Impactor aracılığıyla orada ilk önce aletinizde iPhone ya da iPad neyse orada çıkacak şey güvenilir bir uygulama olmadığı yönünde olacaktır. Siz ayarlar kısmından o uygulamanın güvenilir olduğunu kabul edip o şekilde yüklemeyi kabul edeceksiniz. Ondan sonra Kodi normal olarak açılacak. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna gelmiş olduk. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın deyip sizleri ekranda gördüğünüz üçlü videoyla baş başa bırakıyorum. İstediğinizde tıklayıp daha geniş ekranda izleyebilirsiniz. İyi günler, hoşça kalın.